İsyan'ın 3. bölümü. Yıl 2030. Gelecek kapıyı çalıyor. Ajansların bugünkü halini hayal bile edemeyeceğiniz bir yıl. Çünkü artık masa başı toplantılar yok. Koca sunum dosyaları yok. Revizeyle öldürülen fikirler de yok. Yaratıcılık 2030'da tamamen yeni bir forma bürünmüş olacak. Ama bu form bugün yaşadığımız sistemin enkazından doğacak. Bu podcast geleceğin yaratıcı dünyasına bir bakış değil, bir manifesto. Çünkü bu geleceği yazacak olanlar işte sizlersiniz. 2030'un yaratıcı ekosistemi nasıl olacak? Bir düşünelim ve hayal edelim. Aslında bu hayal değil, gerçek gibi. Çünkü gelecekte büyük ajanslar çökecek. Yerine küçük, esnek yaratıcı hücreler olacak. Markalar tek bir ajansla değil, fikir ağıyla çalışacak. Fikirler blok zinciri üzerinden korunacak ve alınıp satılabilecek. Yaratıcılar tek bir şirkete bağlı değil, kendi topluluklarına bağlı olacak. Yani yaratıcılık kurumsal duvarlardan çıkıp ağ tabanlı bir yapıya dönüşecek. 2030'da yapay zeka kampanya konseptlerini yazacak. Evet, görselleri de çizecek. Evet, video montajlarını da yapacak. Ama bu yaratıcıların sonu olmayacak. Çünkü teknoloji insan zekasını güçlendirecek. Yapay zeka fikirleri çoğaltacak, insan ise duyguyu ve sezgiyi ekleyecek. Ortaya çıkan şey bugün hayal bile edemeyeceğimiz hikayeler olacak. Aslında bu cesur fikirler çağı olacak. 2030'da kampanyalar artık sadece satış için yapılmayacak. Toplumsal hareketler, çevresel devrimler, kültürel dönüşümler. Yani markalar artık birer aktivist olacak. Çünkü tüketici yalnızca ürün değil, duruş satın alacak. Cesur fikirler yönetim onayından değil, toplulukların kararından geçecek. Ve bu topluluklar markaları yönlendirecek. Geleceğin markası sloganıyla değil, cesaretiyle tanınacak. 2030'da yaratıcı lider patron değil, kaptan değil, bir ağın yönlendiricisi olacak. Liderlik ise hiyerarşiyle değil, etkiyle ölçülecek. Bir kişi yaratıcı toplulukları ateşleyen, teknolojiyi yöneten, fikirleri cesurca savunan bir vizyoner olacak. Yaratıcılık zincirlenemez. Fikirler onaydan değil, topluluktan güç alır. Teknoloji insanı öldürmez, insanı özgürleştirir. Markalar sloganla değil, cesur eylemlerle var olur. Liderlik ise emretmek değil, ilham vermektir. İşte 2030'da yaratıcılık duvarların içinde değil, özgür zihinlerin ağında yaşayacak.